Partisi ailesi, çok değerli milletvekillerim, ilçe başkanım, belediye başkanım, İl Genel Meclisi başkanım, İl Genel Meclisi üyelerim, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarım, çok değerli muhtarlarımız. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum ve Kurban Bayramınızı kutluyorum. Başkanlarımın da dediği gibi buruk bir bayrama hazırlanıyoruz. Ne yazık ki. Ama ne yapalım? Bununla da uğraşacağız ve başa çıkacağız. Şimdi bir düşünelim. Bir Büyükşehir Belediye Başkanı var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı var. Yanına 11 tane daha belediye başkanı alıyor ve peşine 300 tane de iş adamı, bürokrat, siyasetçi takıyor. Hep beraber yolsuzluk yapıyorlar. Ya bu normal mi? Akıl alacak bir şey mi arkadaşlar? Ve bu adam 6 yıldır görevde ve bu 6 yıl boyunca 1260 kez Sayıştay ve Mülkiye müfettişleri tarafından denetlenmiş. 1260 kez. Bakın müfettiş deyip geçmeyin. Bu Sayıştay ve Mülkiye müfettişleri devlet protokolünde, hiyerarşide vali ayarındadır. Bir savcıdan daha fazla yetkiye sahiptir. Bunlar 1260 tane müfettiş hiçbir şey bulamıyormuş 6 yıl boyunca. Hiçbir soruşturma açılmamış. Ankara'dan bir başsavcı atanmış İstanbul'a. Bir anda 300 kişi tutuklanmış, bütün yolsuzlukları ortaya çıkartmış. Ya arkadaşlar buna çocuklar bile güler. Bakın ben avukatım. 25 yıl oldu meslekte. Artık bunu açıklamanın imkanı yok. Hukukçu olarak bana sorulduğunda susuyorum ben. Böyle şey olmaz arkadaşlar. Böyle şey olmaz. Ama bunu neden yapıyorlar biliyor musunuz? Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara yürüdüğünü gördükleri için yapıyorlar. Biz 5 Kasım'da kurultayımızda, o yok saymaya çalıştıkları kurultayda halkımıza güven verdik. Halkımıza dedik ki biz ülkemizi seviyoruz. Halkımızı seviyoruz. Bunun için gerekirse genel başkanı da değiştiririz, Cumhuriyet Halk Partisi'ni de dönüştürürüz dedik ve bunu yaptık. Ve halkımız bize 31 Mart'ta bunun cevabını verdi. Bizi Türkiye'nin birinci partisi yaptı. Türkiye'yi kırmızıya boyadık. Yüzlerce belediyeyi kazandık.
Ve o günden bugüne çalışmaya devam ediyoruz. Her gün oylarımız artıyor arkadaşlar. Ve bu sarayı delirtiyor, çıldırtıyor. Her geçen gün oylarımız arttıkça daha da pervasızca, daha da hukuk dışı, bel altı oyunlarla bize saldırıyor. Ama ne yaparsa yapsın, bize kayyum da atasa, cezaevine de koysa, vursa da, kırsa da bu yürüyüşü durduramayacaklar. Bunu hep beraber başaracağız. Örgütlerimizle, halkımızla, canla başla çalışacağız ve ülkemizi bunlardan kurtaracağız arkadaşlar. Bunun için hepinize son derece güveniyorum. Başarılar diliyorum ve iyi bayramlar diliyorum.